Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2023 Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonu belli oluyor ve ikinci tur az önce sona erdi. Beyazlarda Ju Wenjun vardı, siyahlarda ise Lei Tingjie vardı. Ju Wenjun son şampiyon ve ünvanını korumak için mücadele ediyor ve bu tur beyazlarda oynadı ve bakalım maçta neler olmuş. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Maça Wenjun D4 hamlesiyle başladı. D5 hamlesinden sonra C4 geldi. E6 ile birlikte şimdi at F3 ve klasik bir vezir gambiti izleyeceğiz. At F6 hamlesinden sonra at C3 tercihi ve burada siyahlar enteresan bir yola girdi ve C5 ile birlikte Taraş defansa girmiş oldu. Siyahlarda Tingjie, daha sonrasında E3 hamlesi geldi beyazlardan, at C6 hamlesinden sonra ise bir tık kırışma, C alır D5, E alır D5 hamlelerinden sonra fil B5 ile at açmaza alındı. C alır D4 hamlesinden sonra burada aslında genelde at alır D4 tercihinde bulunuluyor. At alır D4'ün fikirlerinden bir tanesi de C6'daki açmazdaki ata hücum. Fakat ona da fil D7 geliyor ve atı rahatlıkla koruyor. Daha sonra kale C8 ile birlikte A6 ile birlikte fil kışkışlanıyor vesaire vesaire. E alır D4 yaptı beyazlar, at alır D4 tercih etmedi. Fil D6 gelişiminden sonra ise kısa rok, kısa rok hamlelerinden sonra fil G5. Fil G5'in fikri basit. Atı göreceli açmazı alarak at alır D5 ile birlikte bir piyon kazancı fikri var. Burada normalde fil E7 ile de yoluna devam edebilirdi siyahlarda Tingjie, ama fil G4 yapmayı tercih etti ve dedi ki sen benim piyonuma hücum yaparsan ben de senin D4 piyonu ilerleyen zamanlarda hücum yapmak istiyorum dedi. Buna da fil E2 ile yanıt verdi beyazlarda Wenjun ve dedi ki işte şimdi atımı tuttum ve at alır D5 ile birlikte yoluma devam edeceğim dedi. Buna yönelik fil E6 ile bir koruma geldi. Siyahlarda Tingji'den ve D5 piyonunu korumaya almış oldu. Kale E1 gelişiminden sonra H6 ile file bir kış kış. Tabii ki atın açmasını devam ettirmek istedi Wenjun. O yüzden de fil H4 oynamayı tercih etti. Kale C8 hamlesiyle kalesini açık hatta getirmiş oldu. Akabinde A3 piyon sürüşüyle filin ya da atın olası bir B4 hamlesini kesmek istedi Wenjun. Kale E8 Tingji'nin tercihi, fil B5 hamlesinden sonra ise A6 ile file bir kış kış. Aslında fil alır C6 ile yoluna devam edebilirdi beyazlar ama fil A4 oynamayı tercih etti. B5 ile fil artık iyiden iyiye kışkışlanıyor. Burada fil B3 ile birlikte D5'e baskı devam ettirilebilirdi ama beyazlar fil C2 oynamayı tercih etti. G5 ile fil kışkışlanıyor. Aynı zamanda at da açmazdan kurtuluyor. Tabii ki fil G3'e gelecek. Siyahlar sizce bu fırsatı kaçırır mı? Tabii ki fil alır G3 ile rakibinin duble piyon yapısına sahip olması fırsatını kaçırmadı. Fil alır G3, H alır G3 hamlelerinden sonra ise son olarak vezir B6 hamlesiyle D4 piyonuna baskı kurmak istedi siyahlar. Tabii ki beyazların şu anda bir önlem almasına gerek yok. Çünkü hem atı hem de veziri D4 piyonu tutuyor zaten. Bu nedenle vezir D2 oynayarak iki kalenin bakışması sağlandı. Fil G4 hamlesiyle birlikte Şimdi at istek altında ama sorun değil, piyon zaten koruyor. Aynı zamanda açarak bir kırışma önerilmiş oldu siyahlar tarafından. Hay hay dedi beyazlar, kale alır E8. Kale alır E8 hamlesinden sonra şimdi tercih kale D1. Burada işte tercih edilmesi gereken bir hamle vardı aslında. At A5 gibi. At A5'in fikri atı C4'e oturtmak ama at A5 hamlesinde de burada B3 piyon sürüşü gelebiliyordu ve atın C4'e gelmesi engellenebiliyordu. Siyahlar bunu tercih etmedi. Şah F8 oynamayı tercih etti. Tabii ki bunu şöyle yorumlayabiliriz. Tingji yani ömründe ilk defa bir dünya şampiyonasına katılıyor. Daha doğrusu dünya şampiyonluk maçına çıkıyor. Wenjun ise 2018 yılından beri bu unvanını koruyor ve bu maçta da 3. kez bu unvanını koruyacak, korumak için uğraşıyor ve Tingji siyahlarda. O yüzden sanki Şah F8 hamlesi ya siyahlardayım, dinlenme günü 3. gün, dinlenme gününe beraberlikte gireyim diye Şah F8 gibi sakin bir hamle yaptı siyahlar. Vezir D3 şimdi tercih. Yine az önceki gibi at A5, at C4 fikirleri var. Fakat yapmadı. B4 sürerek rakibinin vezir kanındaki piyon yapısını bozmak istedi ve kırışmalara girmek istedi. Buna da at A4 karşı saldırısıyla yanıt aldı siyahlarda Tingji. Veziri tabii ki kaçacak. Vezir B5 kaçmayı tercih etti. A alır B4, vezir alır D3, düzeltiyorum, kale alır D3, at alır B4 hamlelerinden sonra bu bir çatal gibi görünse de arkadaşlar kale D2 ile filini çok rahat tutabiliyor beyazlar. Kale D2 ile filini tutunca da bir at D7 manevrası geldi. Siyahlardan fil B3 hamlesiyle birlikte şimdi piyona bir bakış atıldı. Tabii ki şu anda anlamıyor çünkü at o piyonu tutuyor. Fil F5 hamlesinden sonra ise şimdi at C3 ile birlikte artık iyiden iyiye D5 piyonuna saldırı yaptı beyazlar. Buna da tercih G4 olduğu bir karşı saldırı. At E5 hamlesinden sonra at alır E5, D alır E5 ile birer tane alet kırışıldı. Kale alır E5 ile birlikte şimdi bir piyon kazandı gibi görünüyor siyahlar. Ama D5 piyonuna tam 3 taş basıyor. Siyahlar ise sadece 2 taşla koruyor. Bu nedenle D5 piyonu siyahların düşecek E5 piyonuna karşı. At alır D5, at alır D5, fil alır D5 hamlelerinden sonra kale E1 ile bir tane şah denemesi. Şah H2'ye yuvarlanınca da A5 ile birlikte vezir kanındaki piyonunu sürmeyi tercih etti siyahlar. Tabii ki burada şöyle bir yorumda bulunabiliriz. B2 piyonu düşmesi durumunda siyahlar çok büyük avantaj elde edecek. Bu nedenle aslında siyahların girişimi B2'ye baskı olmalı. Ama yapabiliyor mu? Hayır. Çünkü B2 piyonu siyah karede, fili siyahların beyaz karede. Kaleyle basması durumunda da zaten kale B2'yi çok rahat bir şekilde tutuyor. O yüzden aslında beyazların çok da korkacak bir şeyi yok. Aynı şekilde siyahlar için de şunu söyleyebiliriz. Siyahlar da A5 piyonunu isteyecek ama nasıl isteyecek? Bu sefer siyahların da Beyazlara gidebilen bir fili var ama siyah piyon da yine siyah karede olduğu için fil piyona basamayacak. Sadece kale bassa da kale piyonu çok rahat bir şekilde tutacak. Hikaye bu. F3 ile birlikte bozuk piyon yapısını düzeltmek istiyor beyazlar. Tabii ki de siyah almayacak çünkü hem kendi piyon yapısı bozulmuş olacak hem de rakibinin piyon yapısını düzeltmiş olacak. Almadı, H5 sürdü. Kale D4 hamlesinden sonra ise şimdi bir şah G7 hamlesi geldi. Kale A4 ver piyonu ama buna da kale E5 var. Eğer şimdi sen o piyonu alırsan açmazdan fil düşüyor. Bu nedenle almayacak. Kale D4 oynayarak filini koruyacak. Kale E1 ile birlikte şimdi kale A4, kale E5, kale D4, kale E1 birin bakalım ne oldu? Hamle tekrarıyla birlikte bu oyun berabere bitti arkadaşlar. İkinci maçta berabere bitti. Gerçekten büyük bir heyecan. Şöyle söyleyebiliriz. Dünya Erkekler Satranç Şampiyonası Magnus Carlsen'le düzeltiyorum. Magnus Carlsen ya. Ne Magnus Carlsen? Yok Magnus Carlsen. Kim arasında oynandı? Jan Nepomniachtchi ile Ding Liren arasında oynandı ve Ding Liren kazandı biliyorsunuz arkadaşlar. Çok duygulandım şu anda. Çok duygulandım. Magnus Carlsen dünya şampiyonu değil. Bunu kabullenmek gerçekten bizim için çok zor oluyor arkadaşlar. Bu şampiyona Jan Nepomniachtchi ile Ding Liren arasında oynanan dünya şampiyonluk maçından sonra en önemli maçlardan bir tanesi Tingji ve Wenjun arasında oynanan dünya şampiyonluk maçı. Çok enteresan. Şu anda erkeklerde dünya şampiyonu bir Çinli, kadınlarda da bir Çinli olacak arkadaşlar. Çünkü ikisi de iki usta da Çinli zaten. Zaten şampiyonu da Çin'de yapılıyor. O yüzden Çin'in zaferi diyebiliriz aslında buna. Gayet güzel, hak ettiler de gerçekten. İki tarafı da tebrik ediyoruz. Kim kazanırsa kazansın arkadaşlar. Üçüncü gün dinlenme günü olacak. O yüzden üçüncü gün maç olmayacak. Dördüncü günde ise üçüncü turla tekrar devam edeceğiz. Biz de gücümüz yettikçe ve vaktimiz yettikçe bu şampiyonada oynanan maçları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Katıl ve süper teşekkür butonlarıyla da YouTube kanalımızın kamera ve mikrofon alma hedeflerine destek verebilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda da her gün eğlenceli içerikler, kısa kısa videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.